Merhabalar, hoş geldiniz. Sizin vesilenizle tüm dernek üyelerine selamlarımı iletiyorum. Ben Duygu Salman Küçük, İstanbul Kadıköy doğumluyum. Lise yıllarında Antalya'ya taşındık. Karatay Lisesi'nden mezun olduktan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi'nde eğitimime bir süre devam ettim. Fakülteyi bitirmeden grafik tasarımcı olarak meslek hayatına atıldım. 2017 yılında Taşkapı markası ve yeni nesil meyhane mottosuyla eğlence sektörüne giriş yaptım. Evliyim. Eşim Mehmet Küçük ile Ogeday Küçük adında 8 yaşında bir oğlumuz var. Tasarım teknolojileri ve ürünlerine karşı ilgiliyim. Eğlence sektöründe dinamikleri de ilgi <laughs> alanlarım arasında. 2017 yılında Taşkapı ismiyle ve çok ortaklı bir yapıyla kurulduk. Markalaşma süreci ve mekan tasarımları tarafımızdan yapıldı. 2019 yılında tüm hisseleri toplayıp Taşkapı Lara ismiyle yola devam ettik. 7 yıldır faal durumdayız. Haftanın 7 günü canlı müzikli restoran hizmeti veriyoruz. Yönetim kadrosu, mutfak ve salon ekibinden oluşan toplam 20 kişilik bir ekibiz. Genelde ailelerin tercih ettiği bir işletmeyiz. Eğlence kısmı ön planda olsa da lezzetlerimiz için de tercih ediliyoruz. Haftanın herhangi bir günü aileniz veya arkadaşlarınızla hem yemek yiyip hem de keyifli müzik dinlemek isterseniz Taşkapı Lara doğru adres. Saat 12.30'da kapandığımız için ertesi gün mesai yapanlar için de iyi bir alternatifiz. Müzik, eğlence, lezzet ve servisin bir arada olması işimizi prensiplere bağlı kalarak yapmayı zorlaştırıyor. Efkarlanmak isteyen misafirlerimiz olduğu gibi en keyifli anları için de bizi tercih eden misafirlerimizin bir arada olması ayrı bir dinamik.
Vallahi bu bir seçimden ziyade bir keyif. Çünkü isminden, mottosundan, logosundan, konseptini sıfırdan yarattığımız bir markanın gelişimine tanıklık etmek iyi bir his. Misafirlerimizin iyi ve kötü günlerinde işletmemizi tercih etmeleri ise büyük bir haz. Kadın olmak genel itibariyle zor desem lütfen beni feminist olarak adlandırmalıyım. Evet, iş hayatında hele hele akşam mesaisinin, müziğin, eğlencenin olduğu bir ortamda kadın olmak çok zor. Buna bir de anne ve eş olarak olmak eklenince sanırım ne demek istediğimi daha iyi anlıyorsunuzdur. Günümüzde STK'ların toplum hayatındaki rolleri çok önemli. Toplumun belirli kesimlerine ve sorunlarına ciddi çözümler üretiyorlar. Bu noktada Antiad'ın sosyal sorumluluk projeleri çok üst düzeyde. Bu benim de içinde olmaktan mutluluk olacağım bir yapıydı ve hiç düşünmeden üye oldum. TAŞKAPI LARA ulusal bir marka oldu. Şehir dışından, hatta yurt dışından birçok misafir ağırlıyoruz. Bizi tercih eden tüm misafirlerimize teşekkürü borç biliyorum.